Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Akrep Burcu'ndayız sevgili akrepler. dört dokuz Ekim haftası sevgili Akrep Burcu'm seni neler bekliyormuş buna bakacağız. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Akrep olan herkes izleyebilir arkadaşlar. Ee, niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın Akrep Burcu'm. Haydi bakalım başlayalım. Bu hafta seni neler bekliyormuş? Yine bütün desteleri değiştirdik. Akrepler, bir bakalım size neler verecek. Evet sevgili Akrep Burcu'm. Kanalın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapılan destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Ee, bunu da Instagram Duru Alt Fal kanalımızdan paylaşıyoruz arkadaşlar. Görebilirsiniz. Kartlarım görünüyor mu? Birazcık daha. Evet. Evet, haydi bakalım Akrep Burcu. Evet Akrep Burcu'm, şimdi genel enerjine baktığımda tapınak yolu. Yani şu ara biraz maneviyata yönelmen gerekiyor arkadaşım. Ee, bu gideceğin yer ister cami ister kilise, inancına göre bilemem ama tapınak yolu diyor. Gideceğin yer sana iyi gelecek, ruhsal manada iyi gelecek olarak veriyor. Şimdi burada bir yolculuğum var. Derin düşüncelere yolculuktur bu muhtemelen. Zaten düşünen bir karaktersin dedi. Düşünen bir karakteri verdi. Ee, zihnin aydınlanacak. Uzakta aklından geçen bir yer varsa, bir kilise ya da bir cami, yine belirtiyorum inancına göre. Ee, şuraya gitmek istiyorum ya dediğin, gönlünden geçirdiğin bir yer varsa ya da gitmek istediğin bir yer varsa buraya git. Çünkü finans manasında da sıkıntıların var diyor. Bir takım kapıların kapalı ee, ve burada bu yolculuk sana çok iyi gelecek, seni aydınlatacak diyor Akrep Burcu'm. Aynı zamanda Yin Yang dansları der ki bir kısır döngü içindesin. Yani sorunu çözmediğin için dönüp dolaşıp aynı şeyi yaşıyorsun. Burada <clears throat> bu sorunu çözmekten ziyade uzaklaşmayı seçmişsin gibi gözüküyor. Ancak diyor ki e, bu konu bir kıskançlıkla alakalı olabilir. E, bu kısır döngü, bu problem bir kıskançlıkla alakalı olabilir. Ancak burada e, kalp tutan kadın, yani kalben şifalanacaksın. Bu kıskançlık konusunda şifalanacaksın. Sorunu çözmek yerine uzaklaşmışsın ama sorunun merkezine inmen lazım. Bu sorun senin kalbinde olabilir arkadaşım ve içsel olarak bu sorunu çözüp e, bu sorundan feragat etmen gerekiyor. Ya da ise dönüp dolaşıp yine aynı sıkıntıları yaşarsın diyor arkadaşlar.
Evet, peki klasik tarot bize ne verecek sevgili terazi burcum? Pars da beni izliyor yanı başımda. Masanın başında gelmek isterse bu tarafa doğru kendini gösterir yakışıklım. Gelmek istemezse gider. Galiba gelecek. Evet, geliyor oğlum. Anneciğim, anneciğim kart alalım. Çekil bakayım. Çekil bakayım. Akrep burcunun şansı. Benim uğur böceğim geldi. Şimdi diyeceksiniz ki bu kedi neden böyle? Neden bir tekir değil? Ee, tam tekir almayı düşünürken bu bebek bana hasta geldi arkadaşlar. Hasta geldiği için kıyamadım ve aldım. İşte sizin şansınıza geldi, buraya oturdu. Pars, Pars gel oğlum. Kıyamadığım için tekrar gönderemedim. Bir doğmuş dünyaya gelmiş birinin bakması gerekiyor. Bu bakan benim diye, bakacak olan benim, benim nasibim diye düşündüm. Ve sevgilimi aldım. Değil mi aşkım? Evet, bebekliğinden beri geldi bize. Evet Pars'cığım, şimdi akrep burçları bize kızacak. Hadi bakalım anneciğim. Bırakalım oğlum. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Gel, gel, gel. Kucağıma gel, kucağıma gel. Hoppa. Hoppa. Gel beraber bakalım anneciğim, beraber bakalım. Dur Pars. Bak bırakacağım seni şimdi yere. Çek şu kuyruğunu da. Aşkım gitmiyorsun. O zaman dur. Madem gitmiyorsun dur. Evet sevgili Akrep Burcu'm, Pars'ımın da size enerjisi gelsin. Evet bakalım. Kader çarkı diyor. Ee, kalbinizde bir ikilem var akrepler. Kalpte bir endişe, bir ikilem, bir kaygı var diyor burada. Yalnız e, diyor ki bu kaygıdan seni bir kişi kurtaracak, Kupa Kralı. Bir kişi fikriyle, adımıyla, iletişimiyle seni kurtaracak olarak gözüküyor. E, ve bu kişiyle alakalı da kadersel olarak bir bağınız var dedi. Kader çarkı. E, aranızdaki bağ güçlenecek diyor arkadaşlar. Ve burada etrafınızda size akıl fikir veren ya da destek olmaya çalışan birileri olabilir. İşte o insanlardan, o insanların e, desteğiyle de birazcık feragat edeceksin, rahatlayacaksın. E, ama kadersel olarak bu aklındaki kişiyle aranda zor şeyler de yaşanmış olsa e, tekrardan bir barış durumu var. Çünkü kadersel bir birlikteliğiniz var diyor arkadaşlar. Sevgili akrepler. Haydi bakalım. Hadi bakalım Pars. Pars. Git anneciğim, git anneciğim. Hadi aşkım. Evet, devam edeceğiz. Bu yakışıklı bize müsaade ederse. Hadi bakalım sen git oyuncaklarınla oyna. Hadi bebeğim. Savaş arabası, Kupa kraliçesi, dünya. Pars'ım çok uğurludur, çok şanslıdır. Zaten muhteşem bir enerjisi var. Ee, inşallah onun pozitif enerjisi de onu beğenenlere şifa olsun, değil mi anneciğim? Seni beğenenlere şifa olsun. Seni sevenlere şifa olsun aşkım. Evet sevgili arkadaşlar.
Bir konuda ipler eline geçiyor. Olur mu olmaz mı diye kaygılandığım maddiyatla alakalı bir konuda alır mı almaz mı ya da bu işe girer miyim giremez miyim, sonu nasıl olur diye kaygılandığın maddiyatla alakalı bir konuda bir tamamlanma yaşayacaksın dedi. Tamamlanma başlangıcı veriyor arkadaşlar. Orta yaşın üstü bir erkek karakterden gelecek destek. Bu sözü vermiş, vaat etmiş ama sende ikilem var. Ee, belki de yapıp yapmayacağına dair ikilemdesin. Ancak burada ipleri senin eline verecek, merak etme diyor. Ve senin eline vermesiyle de gerçekten ayaklarını yere çok sağlam basacaksın. Kendinden emin ve çok sağlam bir şekilde ayaklarını yere basacaksın olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum Akrep Burcu'm. Asa Şövalyesi, İmparatoriçe, Tılsım Onlusu, Büyücü, Yıldız, Asa Dörtlüsü ve Kılıç Yedilisi. Bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım burada maddi anlamda bir rahatlaman olacak, konfor alanın genişliyor. Ancak burada diyor ki e, yürekten çok istediğim bir şey var. E, ve bu da bir şövalyeyle, asa şövalyesi, niyetindeki kişiyle alakalı çok gönülden istediğin bir şey. Bu dileğin gerçekleşecek lakin arada enerjiler var, buna dikkat etmen gerekiyor. Çatışmanıza, tartışmanıza, ters düşmenize sebep olan enerjiler var diyor. Ve burada diyor ki kişi sana sahip çıkarak gelecek ve yolun sonu da birlikte. Arkadaşlar birlikte bir yaşlılık, birlikte bir evlilik durumu da olabilir. Ciddi ve güzel bir başlangıç yapacak diyor. Seni mutlu edecek eylemlerde olacak. Ancak bu kişiyle ilişkinde kısır döngü içindeysen ve sürekli gel git yaşıyorsan bu bazı enerjilerden, bunun önlemini bol bol dua ederek almanı da tavsiye ediyorum arkadaşım. Peki, haydi bakalım. Enerjiler bize ne verecek Akrep Burcu'm? Sakinliğin meleği, yaratıcılığın pınarı, aşkın ışığı, çok güzel. Anıların meleği, yenilenme nehri, kaderin yıldızı ve öğrenme yolu. Evet arkadaşlar. Hmm, şimdi anılar biraz depreşmiş, e, anılardasın, daha çok geçmişi düşünüyorsun, derin duygular ve geçmiş duyguların içerisindesin ama burada diyor ki kader, hayat yolu seni sen bir şey yapmadan amacına ulaştıracak ve bir enerji yenilenmesi yaşayacaksın arkadaşım. Bu aşkla alakalı çünkü kalpten bir sevgi var diyor ve bu kalpten var olan sevgi şifalanacak dedi. Birazcık Birazcık sakinliğini koruman lazım. Birazcık beklemede kalman lazım. Ee, zaten dedim ya, senin bir şey yapmana gerek kalmadan kader yolu sizi birleştirecek. Sadece bu ayrılıkta almış olmanız ya da almanız gereken bir takım hayat dersleri var. Ee, İşte buna birazcık zihnini aç, alman gereken dersi al. Çünkü yol birlikte devam edecek olarak veriyor arkadaşlar. Peki sevgili akrepler, sana gelen olumlama mesajım nedir? Gelen olumlama mesajını yorumlara yazarak totemimize dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, haydi bakalım akrepler, sana gelen olumlama mesajımız neymiş bakalım. Kendime ve vücuduma aşığım diyeceksin. Bu hafta bir geri çekilip kendini seveceksin. Kendime ve vücuduma aşığım diyeceksiniz. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.